Ekşi mayalı ekmekteki protein daha çok sindirilir.
Ekşi mayalar hakkında geniş bir video istiyorlar hocam.
İşte kuru mayalar var, yaş mayalar var. Onlar herkesin bildiği maya türleri. Bunlar da genelde tek tip mikroorganizma olur. Kültür ortamında üretilir, çoğaltılır. Sonra teknolojik olarak bunlar kurutulur. Yani ıslandığı zaman tekrar canlılığını kazanması açısından uygun teknolojik ortamda uyutulur, öyle söyleyelim. Sonra tekrar hamurun içerisine koyup ıslandığı zaman o tekrar canlı hale gelir. Ekşi mayada havada bulunan binlerce mikroorganizma giriyor. Yani 3000 civarında mikroorganizma hamurun içerisine giriyor ve onların bir kısmı laktik asit, yani ekşilik veren asit üretiyor. Bir kısmı alkol üretiyor, bir kısmı aroma verici, bir kısmı lezzet artırıcı madde üretiyor. Bunlar ayrıca proteinlerin de sindirimini kolaylaştıracak ön işlemlerden geçiriyorlar, öyle söyleyelim. Dolayısıyla ekşi mayalı ekmekteki protein daha çok sindirilir, daha çok fayda sağlar. Bununla beraber yine vitamin ve minerallerin daha çok vücudumuza alınmasını sağlayacak işlemlerden geçirir mikroorganizmalar. Ekşi mayalı ekmeklerin glisemik indeksi de düşüktür ticari mayalara göre. Yani ne demek bu? Yani kan şekerini yavaş yavaş artırır. Yani sadece lezzeti artırmaz, aynı zamanda ekmekten alacağımız faydayı da artırır.